بسم الله الرحمن الرحيم.
Kur'an-ı Kerim ışığında Nebiler Silsilesi dört. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Yazan Osman Nuri Topbaş. Erkam Yayınları. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala buyuruyor. Ey Resulüm! Şüphesiz sen yüce bir ahlak üzeresin. El-Kalem dört. Ey müminler! Andolsun ki Resulullah'ta sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve Allah'ı çok zikredenler için bir üsve-i hasene vardır. El-Ahzab yirmi bir. Şüphesiz ki Allah ve melekleri peygambere çokça salat ederler. Ey müminler! Siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyetle selam verin. El-Ahzab elli altı. Resul size ne verdiyse onu alın. Size neyi yasakladıysa ondan da kaçının ve Allah'tan korkun. Çünkü Allah'ın azabı şiddetlidir. El-Haşr yedi. Ey iman edenler! Allah'a itaat edin ve peygambere itaat edin ki amellerinizi boşa çıkarmayın. Muhammed otuz üç. Kim Allah'a ve Resul'e itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraberdir. Onlar ne güzel dostlardır. En-Nisa altmış dokuz. Bilmediler mi ki kim Allah'a ve Resulüne karşı koymaya kalkarsa ona içinde sürekli kalacağı cehennem ateşi vardır. İşte büyük rezillik budur. Et-Tevbe altmış üç. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Muhakkak ki ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. Cinlerin ve insanların isyankar olanları dışında yer ve gökte bulunan bütün varlıklar benim Allah'ın Resulü olduğumu bilirler. Size iki şey bırakıyorum. Bunlara sımsıkı sarıldığınız müddetçe asla sapıtmazsınız. Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve Resulünün sünneti. Hazreti Mevlana'da. Bu can bu tende oldukça Kur'an'a kulum, köleyim. Muhammed Muhtar sallallahu aleyhi ve sellemin yolunun toprağıyım. Birisi sözlerimden bundan başka söz naklederse o kişiden de bizarım, o sözden de. Nebiler silsilesinin ilk ve son halkası. Seyyidül Kevneyn, Resulü Sekaleyn, İmamül Harameyn, varlık nuru alemlere rahmet, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Bütün mahlukatın varlık sebebi Nuru Muhammed'i olduğundan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi ve onun Habibim hitabına mazhar olacak bir vasıfta yaşadığı müstesna ve mütenaha hayatını şu aciz satırlar muhtevası içinde ifadelendirebilmek aslında mümkün değil. Ancak onun anlaşılması ve anlatılması istikametinde herkesin takatince yol alabilmesinin sayısız faydaları vardır. İşte bunu dikkate alarak yazabildiklerimizle bir kırıntı kadar da olsa Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin örnek şahsiyetinden nasip almak, onun ahlakıyla ahlaklanmak bizler için şereflerin en büyüğüdür. Yoksa onu layıkıyla anlatabilmek iddiasından teeddüp ederiz. Nasıl ki bir lamba siyah bir kıl keçeyle örtülüp sonra da toplu iğneyle delindiğinde içerideki aydınlıktan dışarıya ışıktan oklar çıkıyorsa, bizim sözlerimizde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin muhteşem hakikati karşısında toplu iğne deliğinden sızmış böyle bir ışık hatları gibi telakki olunmalıdır. Zira kainatın yüce Halık'ının şüphesiz ki Allah ve melekleri peygambere çokça salat ederler. Ey müminler! Siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyetle selam verin. El-Ahzab elli altı buyurarak sayısız melekleriyle birlikte salat ve selam ettiği ve senin ömrüne kasem ederim ki El-Hicr yetmiş iki diye buyurduğu Kur'an-ı hakikat karşısında bu peygamberler sultanının fazlı kemalini idrak ve ihataya sığdırmak kelimelerin mahdut imkanlarıyla asla mümkün değildir. Biz de asıl hakikati sükûtun sonsuzluğuyla açılabilen bu bahisteki sözlerimizi sadece onun adıyla şereflendirip seviyelendirmek niyet ve gayretinin şerefine talibiz. Bunun için muhataplarımızın ifadelerimizi bu acziyet itirafımız çerçevesinde mütalaa eylemelerini rica ederiz. Elbette onu tasvirde lisanlar kat be kat acizdir. O, ona muhabbetteki şiddet ve samimiyet nispetinde nüfuz edilen bir sonsuzluk alemidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin birçok mübarek isimleri vardır. Bunların en başta gelenleri Kur'an'ı ifadeye göre de Muhammed ve Ahmet'tir. Muhammed çokça övülmüş olan, Ahmet ise çokça hamd eden demektir. Kur'an-ı Kerim'de Muhammed ismi dört defa, Ahmet ismi bir defa zikredilmiştir. İncil'de ise aynı manada Faraklit kelimesi kullanılmıştır. Kendileri bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyururlar: Ben Muhammed'im ve Ahmet'im.
Ben o mahiyim ki Allah benim nübüvvetimle küfrü izale edecektir. Ben o haşirim ki kıyamet gününde insanlar beni takip ederek haşrolunacaktır. Ben Akib'im. Ben Hatemül Enbiyayım. Benden sonra hiç kimse nebi olmayacaktır. Babası Hazreti Abdullah, annesi Hazreti Amine'dir. Onun mübarek soyu Hazreti İsmail'in oğlu Kayzar sülalesinin en şereflisi olan Adnan'a uzanır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Benim silsilem, ecdadım en iyi insanlardır. Bir başka hadis-i şerifte şöyle buyururlar: Allahu Teala İbrahim oğullarından İsmail'i seçti. İsmail oğullarından Kinane oğullarını seçti. Kinane oğullarından Kureyş'i seçti. Kureyş'ten Haşim oğullarını seçti. Haşim oğullarından Abdülmuttalip oğullarını seçti. Abdülmuttalip oğullarından da beni seçti. Bundan dolayıdır ki onun bir adı da Mustafa olmuştur. Bu şu tarihi istifayı, yani seçilip süzülmeyi ifade eder. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mensup olduğu topluluk ne zaman ikiye ayrılsa Allahu Teala Resulünü en hayırlı toplulukta bulundurmuştur. Onun varlığı aydınlatan nuru Hazreti Adem aleyhisselamdan beri en temiz anne ve babalardan teselsül ettirilerek kendisine intikal etmiştir. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede buyurur: Sen, yani nurun hep secde edenlerden dolaştırılıp sana intikal etmiştir. Eş-Şuara iki yüz on dokuz. Ayetin meali İbn Abbas Hazretlerine aittir. Bu Nur-u Muhammedi dolayısıyla şair Süleyman Çelebi şöyle der: Amine Hatun Muhammed anesi, ol sadeften doğdu ol dürdanesi. O doğmadan önce birçok ilahi tecelliler zuhur etmişti. Bütün kainat onun yoluna hasretti. Çünkü o yaratılışın sebebiydi. Hazreti İbrahim ile oğlu Hazreti İsmail Kabe'nin inşasını bitirdikten sonra ellerini semaya kaldırıp şöyle dua etmişlerdi: Ey Rabbimiz! Onlara içlerinden senin ayetlerini kendilerine okuyacak, onlara kitap ve hikmeti öğretecek ve onları temize çıkaracak, nefislerini tezkiye edecek bir peygamber gönder. Çünkü aziz olan ve her şeyi yerli yerince yapan yalnız sensin. El-Bakara yüz yirmi dokuz. Hazreti İsa Aleyhisselam da peygamberliğini İsrailoğullarına bildirirken varlık nurunu müjdeliyordu. Ey İsrailoğulları! Ben size Allah'ın elçisiyim. Benden önce gelmiş bulunan Tevrat'ı doğrulayıcı ve benden sonra gelecek Ahmet adında bir peygamberi müjdeleyici olarak geldim. Es-Saf altı.
Annesi Hazreti Amine varlık nuruna hamile olduğunun ilk günlerinde bir rüya gördü. Rüyada kendisine sen bu ümmetin efendisine hamilesin. O doğduğu zaman her kötünün şerrinden bir olan Allah'a sığınırım diye dua et ve ona Muhammed adını ver denildi. Bunun içindir ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Ben dedem İbrahim'in duası, kardeşim İsa'nın müjdesi ve annemin rüyasıyım. O doğmadan önce bütün alem manevi yönden müthiş bir karanlık içindeydi. İnsanlar son derece bedbaht bir cehalet bataklığında boğulmaktaydılar. İnsanlık şeref ve haysiyetini yitirmişti. Hayvanlar bile insanların vahşet ve zulmünden iyice bunalmıştı. Hayat yaşanmaz hale gelmişti. Alem mahzun, varlıklar mahmum, gönüller muzdaripti. Zayıf ve güçsüzler gülmeyi unutmuştu. Yaşam hakkı güçlülere aitti. Şairin ifadesiyle güçsüz mü bir insan onu kardeşleri yerdi. Kur'an-ı Kerim bu gerçeği şöyle beyan buyurur. İnsanların kendi işledikleri yüzünden karada ve denizde fesat zuhur etmişti. Er-Rum kırk bir. Ancak alemlerin efendisinin ulvi teşrifi yaklaştıkça ikaz tecellileri tahakkuk ederek münkir ve bedbahtlar için elem verici azabın zelzeleleri hissedilmeye başladı. Bunlardan biri ulvi teşriften elli dört gün evvel tahakkuk eden fil vakası oldu. Fil yılı. Yemen valisi Ebrehe, Roma İmparatorluğu'nun da yardımıyla Sana'da yaptırdığı kiliseye insanlardan arzu ettiği rağbeti görmeyince son derece sinirlendi. Ardından Arapların eskiden beri kutsiyetini kabul edip ziyaret ede geldikleri Kabe'yi yıkmaya karar verdi. İçinde bugünün tankları demek olan fillerin de bulunduğu büyük bir ordu hazırlayarak Mekke'ye girdi. Böylelikle güya insanların yönlerini kendi yaptırdığı kiliseye çevirecekti. Ebrehe'nin gözü o kadar dönmüştü ki gasp edilen develerini geri istemeye gelen Abdülmuttalib'e şaşarak ben Kabe'yi yıkmaya geldim, sen ise develerini düşünüyorsun demiş ve Abdülmuttalib'in Kabe için onun sahibi var, o onu korur ifadelerine bana karşı onu koruyacak yoktur hezeyanında bulunmuştu. Ancak Kabe'ye doğru ordusuna hareket emrini verince filler yürümez oldu. Gökyüzü ebabil kuşlarıyla doldu. Onlar ayaklarında getirdikleri pişkin tuğladan yapılmış taşları Ebrehe ordusunun üzerine dolu taneleri gibi boşaltmaya başladılar. Bu taşlar kime isabet ediyorsa onu delip geçiyordu.
Mekke'nin önü bir anda insan ve fil mezarlığına döndü. Sıkletsiz serçe kuşları tonlar ağırlığındaki filleri ezip çiğnemişlerdi. Onları kıyamete kadar aynı şekilde yapılacak diğer hareketler içinde bir tehdit mahiyeti taşımaktadır. Bir başka ayeti kerimede buyrulur. Allah'ın mescitlerinde onun adının anılmasına engel olan ve onların harap olmasına çalışandan daha zalim kim vardır? Aslında bunların oralara korkarak girmeleri gerekir. Başka türlü girmeye hakları yoktur. Bunlar için dünyada rezillik, ahirette de büyük azap vardır. El-Bakara yüz on dört. Ulvi teşrif yaklaştıkça herkes ve her şey daha bir iştiyak ve hasret içerisinde o yüce nurun imdada yetişip kendilerini karanlıktan kurtulmasını bekliyor ve hayatlarına o ab-ı hayatın ikram ve ihsan buyurmasını arzu ediyordu. Bunun müjde ve işaretlerini de almışlardı ve zaman zaman da almaktaydılar. Süleyman Çelebi Mevlid-i Şerif'inde güneşin bile Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme aşık olup pervane olduğunu ifade ederek ulvi teşrifin müjdesini Hazreti Amine'nin gönül dilinden şöyle anlatır. Dedi, gördüm ol Habibin hanesi, bir acep nur kim güneş pervanesi. İndiler gökten melekler saf saf, Kabe gibi kıldılar evin tavaf. Dediler, oğlun gibi hiçbir oğul yaratılalı cihan gelmiş değil. Bu gelen ilm ile dün sultanıdır. Bu gelen tevhid-i irfan kânıdır.